Minik hediye çantası yapımı. Bunda en önemli nokta e, şu kartonun kırım yerlerini ilk önce iyice kırmak. Bu çok önemli kutunun yapımı için. Şuraları iyice şu, şu katlı olan yerleri kırmak çok önemli. Düzgün kırılınca düzgün bir kutu çıkıyor. Şurada kesik olan yerler var. Bu kesik olan yerlerin parçalarını atmak önemli. Şurada şurada bir tane daha yer olacak. Toplam üç tane şey üç dört tane parça, küçük parça çıkartıyoruz. Şu kırımları, bir de şuralardaki kırımlar çok önemli. Şuralarda izleri var zaten. Şu kırımları iyi yapmamız gerekiyor. Buraları kırımını düzgün yaparsak kutu düzgün oluyor. Yoksa çok zorlanılıyor. Bu kırımları yaptıktan sonra da kutunun önce şu en büyük parçası içeri doğru katlanıyor. Sonra şu iki tane yan taraftakiler, o iki tane yan taraftaki bu büyük parçaya takılıyor. Sonradan şu hepsi bu şekilde takılıyor. Şöyle dışa doğru ittirilince zaten hepsi geçiyor. Şöyle güzel bir kutu oluyor. En son şu kısmı da önemli. Bu şekilde takıyoruz. Bunlar hep sıfıra sıfır olduğu için biraz ilk başlarda zorlanıyor ama bitince güzel oluyor. Çok sağlam bir kutu oluyor. Ha, şuradaki şeyi de, parçayı da unutmuşuz. Parçayı çıkartmak önemli. Öncesinde çıkartmazsak sonra küçük parça. Bir de şurada bir parçamız vardı. Onu da kırmak gerekiyor. Şu şekilde yaptıktan sonra şuradaki şu deliğe, eğer bu kırımlar düzgün olmazsa bu buraya yetişmiyor, kavuşmuyor. Kavuşmayınca da e, kutu, şu kulak, küçük kutu kulaklar kopabiliyor, yırtılabiliyor. Karton ince. Şöyle güzel bir kutu.